Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Yine yepyeni bir Grand Truck Simulator ikinin videosuyla karşınızdayım. Biliyorsunuz ki e, dedeyi yapmıştık arkadaşlar. E, bütün yürüyen aksamlarını falan her şeyini yaptık. O videoyu da kanalımda bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi dedeyle biraz turlayacağız arkadaşlar. E, bir yük falan almadım. Boş gideceğiz yani. Şöyle bir çıkalım. Sağlam oldu bayağı ya. <laughs> Biraz gezelim arkadaşlar. Şu ayarı biraz geri alayım ben. Başlayalım gezmeye. Gitmeyi düşündüğüm yer yok arkadaşlar. Hani kafama göre hangi yol gelirse oraya gireceğim. Zaten ee, amaç hani işimizi yaptık. Ee, bir de yani cefasını çektik. Bir de sefa videosu çekelim. <laughs> Evet. Güzel oldu ama bayağı. Bayağı güzel oldu ama. Dede fena ya. Ama fazla bunlar fazla hızlı değil arkadaşlar. Yani hızlı bir e, araç olmadığı için de fazla tercih edilmiyor. Ama güzel, o ayrı tabii. Yani ne bileyim, klasik araçlar sevenler de var. Hani onlar onların daha çok tercihi bu tarz araçlar oluyor. Ya da Mercedes'in bir e, şey daha var. Bunun bir üst seviyesi var. Dede tarzı kamyon. Onu da tercih edenler oluyor. Ama genelde hani fazla hızlı olmadıkları için dediğim gibi tercih edilmiyor arkadaşlar. Bu arabalar bu arada gerçeğe yakın yapılıyor arkadaşlar. Yani ciddi anlamda ben gördüm. Bayağı bir yakın yapılıyor. Normalde hani bağ-, bağımsız da değil de hani yapılmaya çalışılır. Yani araç benzetilmeye çalışır gerçek versiyonunda ama benzetilemez kolay kolay. Ama ciddi anlamda bunlar çok benzemiş arkadaşlar.
O yüzden de bir tebrik etmek gerekiyor aslında yapımcılarını. Yavrum be. Ben otobüse gideceğim arkadaşlar. Şu anda vazgeçtim. Tırı burada bırakıyorum. Otobüse gideceğim. Abi merhabalar. Kadıköy'den geçiyor mu? <laughs> Akbilimi yanıma almayı unutmuşum arkadaşlar. <laughs> Evet. Tamam oğlum, çatlama, gidiyoruz işte daha. Bir tane benzinliğe girmemiz gerekiyor çünkü <laughs> birazdan yolda kalacağız yoksa. Zaten bu küçük harita olduğu için fazla bir uzun yolu yok arkadaşlar bunun. Biliyorsunuz iki üç tane harita çeşidi var. Ee, işte bunlar farklı. Hani siz girdiğinizde farklı farklı haritalara giriyor. Bazen küçüğe giriyor, bazen büyüğe, bazen e, orta haritaya giriyor. Şu anda biz küçükteyiz. Yani o yüzden fazla bir e, uzun bir yol yok. Kaç kilometre kaldı? Önemli soru. otuz altı kilometre. Yeter mi? Ucu ucuna kurtaracak. Bunun mazot sorunu var arkadaşlar. Yani mazot bunda çok erken bitiyor. Nedeni de e, tek depo olması. Bunda tek depo var bunlarda. Ama mesela Actors'ta iki depo var. E, Kenworth'ta falan iki depo var. Bunlar o yüzden mazot erken bitmiyor. Fakat mazot doldururken de ona göre bir mazot dolduruyor. Yani e, tek depoya doldurduğu mazotla çift depoya doldurduğu mazot aynı olmuyor. Yani verdiğim para da o kadar ama e, onlar tabii bir yakım gücü falan olarak da daha iyiler. Yani kolay kolay e, mazotu yemiyorlar arkadaşlar. Mesela ben Actors'um vardı biliyorsunuz. Actors'la çok yol gittim. Ama yani mazotu fazla yemiyordu. Şimdi Kenworth yapacağım. Onda da büyük ihtimalle yemiyor. Onu da önceden almıştım var şeyde. E, şirket aracı olarak almışlığım var. E, ve uzun bir yol gittim. Ona rağmen fazla yemediğini gözlemledim arkadaşlar. Yani bunlar yakıt dostu araçlar.
Evet, ucu ucuna kurtardık arkadaşlar. Dolduralım yakıtını, sonra garajımıza geçelim. Garaj hemen yanında zaten. Bak hemen doldu bu mesela. Actros falan olsa daha geç doluyor. Çünkü depo büyük. Ee, tabi verdiğiniz para, verdiğiniz e, değer ona göre oluyor. Ama dediğim gibi baya baya iyi gidiyor. Yakıt konusunda baya iyi araçlar. Kenworth öyle. E, Volvo diyorum. <laughs> E, Volkswagen de öyle. Yani bunlar fazla yakmıyor. Ama bu eski araç oldukları için fazla yakıyorlar arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi burada nasıl dolandım buraya geldim hiçbir fikrim yok. <laughs> Abi ben nasıl dolandım buraya geldim harbiden. Şuradan gittim demek, oradan döndüm yukarı buraya geldim. <laughs> Ha, yanlışlıkla buraya gelmişim ha. <laughs> Evet, burası gösteriyor. Arkadaşlar, bugünkü bölümün sonuna geldik. Lütfen like atmayı unutmayın, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize de çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.